SolidWorks Electrical, kapsamlı ve paylaşılabilen kütüphaneleriyle elektrikçi ve mekanikçi kullanıcılar için eşsiz bir veri tabanı sunmaktadır. Sembol kütüphanesinde klasik elektrik sembollerini ve tek hat şema sembollerini bulabilirsiniz. Ayrıca var olan DWG sembol dosyalarını kütüphaneye ekleyebilir veya SolidWorks Electrical içinde kendiniz yeni bir sembol oluşturabilirsiniz. Gelişmiş ve güncellenebilir kütüphanesinde iki boyutlu pano tasarımınızda kullanabileceğiniz parça görünümleri, pano kutuları, raylar ve kablo kanallarını bulabilirsiniz. Kablo kütüphanesinde üretici firmalara göre kabloları bulabilirsiniz. İstediğiniz zaman kablo özelliklerini değiştirebilir veya kendiniz özel bir kablo tanımlaması yapabilirsiniz. Üretici parça kütüphanesinde ise elektrik tasarımınızda kullandığınız komponentlerin üretici bilgilerini bulabilirsiniz. Ayrıca tüm kütüphanelerde bulunan güçlü arama yeteneği sayesinde kullanıcının istediği bileşeni rahatlıkla bulması sağlanmaktadır. Filtreleme penceresinde kütüphane, referans, tanım, üretici firma gibi herhangi bir özelliğe göre arama yaparak sadece birkaç saniyede işlem tamamlanabilir. SolidWorks Electrical'ın kullanıcılara sunduğu birçok üretici firmanın binlerce ürününü içeren güncel online web portalı sayesinde kablo, üretici, üç boyutlu parça gibi birçok bileşene anında ulaşabilir ve kütüphanenize dahil edebilirsiniz. Tüm bu özelliklerin yanında SolidWorks Electrical'ın 3 boyutlu eklentisini kullananlar için bir de parça kütüphanesi mevcuttur. Bu kütüphaneye de web portaldan veya varsa hazır parçaları ekleyerek özelleştirebilirsiniz. SolidWorks Electrical'ın zengin ve tamamı özelleştirilebilir kütüphaneleriyle dilediğiniz tüm bileşenler elinizin altında.